Bozan, Cumhur İttifakı'na girmeden önce Yeniden Refah Partisi'nde gitgeller oldu. İşte anlaştık, anlaşamadık, şartlarımız şuydu, buydu şeklinde devam etti. En sonunda <coughs> 30 maddelik bir mutabakat ortaya çıktı. Önce AK Parti cenahı biraz bunu imzalamaktan imtina etti. Sonra yaşanan gelişmelerin ardından bu 30 maddelik mutabakat metni her iki partinin genel başkan yardımcıları ve sekreterya tarafından imzalandı ve onaylandı. Şimdi Sayın Reji'den ricam, belli aralıklarla slaytımız vardı. Bu 30 maddeyi tek tek aslında izleyicilerimizle konuşmak istiyoruz. Çünkü şu tartışılıyordu. Yeniden Refah Partisi tek başına seçime girecek. Fatih Bey Cumhurbaşkanı adayı olacak ve nihai itibariyle tek başına iktidarı hedefliyordu. Sonra Cumhurbaşkanlığımızın tekrar davetiyle Fatih Bey görüştü. 30 maddelik mutabakatı kabul ettiler, karşılıklı onayladılar. Ve bunun üzerinden devam ettiler. Cumhur İttifakı'na dahil oldu. Fatih Bey'in açıklaması da netti. Karşı tarafta Millet İttifakı gibi adı millet olan ancak farklı emellere dair hedefleri olan bir ittifaktı. Onların iktidar olmasına müsaade edemezdik ya da göz yumamazdık.
Kesinlikle, kesinlikle.
O yüzden biz Cumhur İttifakı içerisinde bulunduk dedi.
Evet.
Kıymetli izleyiciler, ben hızlı bir şekilde okuyarak geçmek istiyorum. Çünkü 30 madde zamanımız çok fazla yok ama önemli olanları Sayın Bozan'a soracağız. Onun üzerine konuşacağız inşallah. Bu arada gelen çok fazla yorum var. Biz bu program süremiz dar olduğu için yazılan bütün yorum sahiplerinden özür diliyorum, izleyicilerimizden. Bu maddeler çok daha önemli. Bunları tekrar reji tekrar yayına ekrana alabilirse Kemal Bey, bu maddeler daha önemli. Yani bunu vatandaşlara anlatmak daha önemli. Birinci önceliğimiz bu olduğu için Sayın Bozan, sizlerin de müsaadesiyle bunları gözden geçirmek, onun üzerinde konuşmak istiyoruz. Yeniden Refah Partisi 30 maddelik mutabakatı şöyle diyor.
Kesinlikle.
Üretim, istihdam ve ihracat ekonomisinin uygulanması. Yani üreteceğiz, istihdam edeceğiz ve ihraç edeceğiz.
Edeceğiz ve ihraç. Evet.
Dolayısıyla cari açığımıza eksi yönde katkı sağlayacağız.
Kapatacağız. Evet.
Denk bütçe ve milli kaynakların...
Özür dilerim. Burada bir şeye girmek istiyor.
Buyurun, eklemek istedikleriniz ama kısa kısa.
Tabii. Tabii çok kısa.
Evet.
Şimdi Kemal Kılıçdaroğlu diyor ki ben 320 milyar dolar para buldum diyor.
O faizli
Yani şimdi biz faizle bulunan parayı kabul etmiyoruz. Biz diyoruz ki bizim kaynak paketlerimiz var.
adı da düşük faizli biz.
Biz milli kaynak paketlerimiz var. Biz kesinlikle faiz almadan bu ülkeyi yöneteceğiz ve kazandıracağız.
Hı hı.
Üretim, istihdam yapacağız. İhracat yapacağız. Bunu buradan belirtmek istiyorum. Yani faizle değil, öz kaynaklarımızla beraber onu da anlatacağız.
Evet. Evet. İki, denk bütçe ve milli kaynakların harekete geçirerek faiz yükünün azaltılması. Şu an sizin bahsetmiş olduğunuz şey.
Evet, kesinlikle.
Denk bütçe şu anda Son birkaç yıldır denk bütçe ortada gözlemlenmiyor. AK Parti'nin ilk dönemlerinde bu vardı. Türkiye'de bildiğim kadarıyla ilk denk bütçeyi
Erbakan, evet.
Refah Yol Hükümeti yaptı.
Cennet mekan Erbakan, tabii.
Bahsetmiş olduğunuz senede.
Evet.
Enerjide yerli kaynakların kullanılması, yenilenebilir enerji santralleriyle üretim yapılması ve üretimde yerli ara malları ve ham madde kullanılmasının teşvik edilerek dış ticaret açığının düşürülmesi.
Mesela güneş panel noktasında bugün Avrupa Birliği hemen hemen %24'lerde.
Evet.
Biz henüz %2'leri yakalayamadık. Bu noktada Allah'ın vermiş olduğu güneşle kesinlikle enerji üreteceğiz ve üretmiş olduğumuz enerjiyle dışa bağımlılıktan
Şu an ama güneş enerji santralleriyle ilgili bir gelişme var belli oranlarda.
tabii
Hı. Bunu artırmayı mı hedefliyoruz? Evet.
artırmayı, tabii hedefimiz bu. Kesinlikle biz bunu yapacağız.
Evet. Devam ediyoruz. İlave vergi ve zamlardan kaçınacağız diyor. Yani bu mesela deprem oldu. Depremden sonra ilave vergiler söz konusu oldu. Onlardan kaçınacağız diyor. Çiftçi, esnaf ve üretilen kuruluşların faiz borçlarını sileceğiz diyor. Ana paranın faizsiz yapılandırmasını sağlayacağız.
Tabii burada da şunu antiparantez belirtmek istiyorum. Yani büyük holdinglerin faizlerini silmeyeceğiz biz.
Yok, yok, burada söylüyor.
Biz çiftçimizin mesela bugün vatandaş mecbur kalmış, köyde yaşayan çiftçilerimiz mecbur kalmış, bir çıkış yolu olmamış, gitmiş bankadan para almış, faizini hiç parayı ödeyememiş, taksitlerini ödeyememiş, katlanmış, faiz katlandıkça katlanmış, artık öyle bir hale gelmiş ki çiftçimiz ödeyemeyecek bir durumda.
Çiftçi, esnaf, üreten.
Biz onların kesinlikle hem esnaf olarak diyorum hem de çiftçilerimiz açısından bunların faizlerinin silinmesi noktasında Cumhurbaşkanımızla beraber çalışmalarımız, projelerimiz olacak.
Hı hı.
Onların faizlerini sileceğiz, ana paralarını da taksitlendirip alacağız.
Evet. Altı çiftçilere arazi değil, üretim desteği vereceğiz. Yani mesela 10 dönüm arazisine göre değil, orada ne ürettiğine bağlı destek sunacağız diyor.
Şimdi o konuda da bizim özellikle tabii tarımı en iyi bilen vekiller arasında Adnan Bozan. Niye?
Yani siz de evet bu anlamda evet.
Onun içerisindeyim ben.
Evet.
Yani bugün hayvancılıkla bizim çiftliğimiz var. Büyükbaş hayvan çiftliğimiz var. O hayvanların problemleri, sıkıntıları nedir? Nasıl para kazanılabilir?
Hı hı.
Yani biz özellikle artık babadan kalma tarım istemiyoruz. Her köyümüzü mutlaka ziraat mühendislerin başkanlığında veya çalışmalarında toprak analizlerinin yapılıp ona göre tohum ne ekilecek, efendim ne kadar gübre atılacak, bunu kesinlikle ziraat mühendislerimizin belirlemesi lazım.
Evet.
Artı yani önceden argesi yapılmış. Erzurum'da ne kadar buğdaya ihtiyacımız var? Alım garantisi kesinlikle devlet tarafından yapılması lazım.
Evet.
Bunu inşallah hayatiyete geçireceğiz.
Sözleşmeli tarım gibi.
Tabii kesinlikle her Köyümüze, büyük köylerimiz için söylüyorum.
Hı hı.
Tabii böyle küçük köylerimiz için söylemiyorum. Bunları da işte gruplara ayıracağız.
Hı hı.
Belirli bir köyde yaşayan rakamı belirledikten sonra veteriner hekimlerle biz hayvancılığı geliştireceğiz.
Evet. 7 YI modeli, sanırım yatırım izleme modeli ile yapılan yatırımların yap işlet.
Yap işlet model, yap işlet, evet, yap işlet.
Yap işlet modeli ile yapılan yatırımların gözden geçirilmesi ve varsa haksız kazanç ortadan kaldırıcı önleyici tedbirler yapılacak.
Evet.
Yani bu köprüler, yollar, hastanelerden zannedersem bahsediyor.
Tabii biz şunu ifade ediyoruz.
Bu şerhleri düşüyor Fatih Bey tek tek.
Biz doğruya doğru, yanlışa da yanlış.
Evet.
Yani eğer yapılan yap işlet modeli reel değeriyle yapılmışsa biz ona asla karşı çıkmayacağız.
Hı hı.
Ama 1 liralık yapılacak iş, yani 10 liralık yapılacak işimizi eğer 15 liraya yapılmışsa bunu da hesabını soracağımızı buradan ifade etmek istiyorum.
Evet. Devam ediyoruz. 8. Belediyelerin borçlanmasına ilişkin tedbirlerin alınması ve israfların önlenmesi. Kafasına göre belediyeler borçlanmasın.
Havuz sistemi, işte biz buna havuz sistemi diyoruz. Diyoruz ki mutlaka havuz sistemi oluşturulacak. Herkes kendi kafasına göre değil, Ar-Ge'si, fizibilitesi yapılmış ve %100 insanımızın menfaatine olacak projeler noktasında biz çalışmaların yapılmasını istiyoruz.
Evet.
Buna göre de çalışmaları yapacağız.
9. Tarımsal kotaların kaldırılması. Mesela şeker pancarı, ayçiçeği gibi, çay gibi şeylerde anladığım kadarıyla kotaların kaldırılmasını talep ediyor.
Şimdi mesela kenevir
Kenevir de önemli bir şey. Evet.
çok çok önemli bir husus. Buna değinmek istiyorum.
Aslında bu uyuşturucu madde kaynağı olarak gibi gözüklemleniyor ama çok önemli.
Amerika'ya değil.
Öbür taraftan çok fazla artıları var.
Ya bugün ilaç sanayiden tutun mesela hayır oksijene varıncaya kadar, yani kenevir dediğimiz hava temizliğinden tutun, oksijenden tutun, efendim giyinilecek elbiseden, efendim hepsinin ilaç, ayakkabı, yani ağaçla ilgili olarak yapabileceğiniz her konuda yatırımda kullanabilirsiniz.
Tekstile varıncaya kadar. Hmm. Tekstile varıncaya kadar. Ayakkabıya.
Yıllardır kenevir Türkiye'mizde üretilmesi yasaklandı.
Yasaklıydı. Ama şu geçtiğimiz yıllarda yeniden başladı.
Kesinlikle evet, evet Cumhurbaşkanımız bu konuda, biz bunu da tabii devlet desteğinde asla, yani milletin menfaatini olan ne varsa biz onun yanında olacağımızı ifade etmek istiyoruz.
Kontrollü olarak. Evet, devam ediyoruz. 10. madde Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin hazineyi fonlandırılması önündeki engelleri kaldıracağız diyor.
Evet.
Yani hazineyi daha güçlü hale getirilmesi.
Kesinlikle.
11. Çalışanların ve emeklerin...
Burada da denk bütçeyi oluşturacağız. Yani geliri giderine denk olan, Tabiri caizse şu, yorganımıza göre ayağımızı uzatacağız.
Evet. Ayağımızı uzatacağız. Evet.
Bunu ifade etmek istiyorum.
Çalışanların ve emeklilerin aylık gelirlerinin yoksulluk sınırından aşağı olmamasını temin edilmesi için çalışacağız. Yoksulluk sınırı şu an 13, 14, 15 bin liralarda.
Şu anda Genel Başkanımız Doktor Fatih Erbakan Bey işte Türkiye'nin en büyük ekonomistleriyle çalışıyor.
Asgari ücret düşük.
Kaynak paketlerimiz var. 9500 sayfa bu kaynak paketlerimiz. Yıllık 150 milyar dolarlık bir kaynak paketimiz var. Allah nasip ederse şunu diyoruz.
Çok yüksek bir rakam.
Tabii çok büyük bir rakam ama bu kaynak paketlerimizden 85 milyon vatan evladının faydalanacağını buradan ifade etmek istiyorum.
Evet, devam ediyorum. İnsansız hava araçları ve silahlı insansız hava araçları, yerli otomobil ve diğer stratejik ürünlerin ve savunma silah ve mühimmatlarının üretiminin desteklenmesine devam edeceğiz diyor. Din, dil, ırk.
Bu yok, orası çok önemli. Orası çok önemli. İHA'lar, SİHA'lar. Özür dilerim yani her şeye müdahale.
Buyurun. Çünkü 30 dakikamız var. O yüzden
Kesinlikle şunu ifade edeyim. Bugün Millet İttifakı'nın bir genel başkanı diyor ki biz iktidara geldiğimizde İHA'lara, SİHA'lara dokunacağız.
Ama Sayın Bozan bakın orada
Bu bizi şunu ifade edeyim. Bu bizi üzdü. Biz diyoruz ki bu milletin menfaatine, biz bu milletin menfaatine olan her şeyin takdir edilmesini istiyoruz.
ama kasıt o değildi biliyoruz ama.
Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan Bey'e Allah razı olsun diyorum. İnşallah daha büyük İHA'lar, SİHA'lar, dünyanın en modern silahlarını, efendim uçaklarını, tanklar, hedefimiz bu, hedefimiz çok yüksek.
Evet.
Biz bunları Cumhurbaşkanımızla beraber yapacağız, onun destekçisi olacağız. Hayırda Cumhurbaşkanımıza motor olacağız, şerde fren olacağız. Bunu belirtmek istiyoruz.
Evet. 13. Din, dil, ırk, gelir düzeyi ayrımı yapılmadan herkes için adalet tesis edilecek. Atamalarda adalet, liyakat ve aile bütünlüğü dikkate alınacak.
Kesinlikle
İstanbul Sözleşmesi'nin iptalinin Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde de oylanması ve uzantısı olan 6284 sayılı yasanın aile bütünlüğünü bozucu hükümlerinden ayıklanarak iyileştirilmesi yoluna gidecek.
iyileştirilmesi. Şimdi tabii burada şunu da ifade etmek istiyorum. Tabii kadınlarımız bizim değerimiz, kıymetlimiz. Biz kadını yani evet onun sözü, beyanı esastır. Bunu kabul ediyoruz. Ama yani burada erkeklerimizi aşağılayıcı bir durum var. Yani erkeğin sözü, beyanı esas nasıl olmaz? Biz sadece kadın hakkı değil, bütün insan hakkı diyoruz. Bunun düzeltilmesi, hatta canlıların hakkı diyoruz, tabiatın hakkı diyoruz.
Ya bu 6284 ile ilgili şunu ben şu ekleyebilir miyim?
Yani 6284 bunu Yani bu konu hem toplumumuzu çok önemli.
Çok özel bir konu yani, çok hassas bir konu. Evet.
Yani bu konuda kadın elbette ki yani bugün kadına şiddeti asla kabul etmiyoruz.
İşte bu burada muhalefet bunun arkasına sığınarak bir yol almaya çalışıyor. Anladığım kadar Fatih Bey şunu söylemeye çalışıyor. Diyor ki evet kadınlar başımızın tacı, cennet anaların ayağının altında ama erkek de bir hiç değildir.
Tabii.
Delil esastır. Suçta delil esastır. Öyle ya da böyle bir şekilde delile gelmiş bütün hanımefendilerin yanındayız. Ama ortada hiçbir şey yokken mesela şöyle iddialardan bahsediyordu Fatih Bey'in bazı programlarında. Bana duygusal şiddet uyguluyor. İşte bana işte ekonomik şiddet uyguluyor. Yani para vermiyormuş, harcamaları kısıyormuş ya da işte eve geldiği zaman çok fazla ilgilenmiyormuş. Bununla ilgili cezai müeyyideler bile oluşabiliyormuş yani mesela. Bunların düzeltilmesinden bahsediliyor değil mi? Evet.
Kesinlikle. Kesinlikle bunlar.
Devam ediyoruz. 6251 sayılı yasanın gözden geçirilmesi ve sapkınlıkların önlenmesini sağlayacağız diyor.
Orada da bir antiparantez.
17'yi de okuyayım.
Evet.
17 ve 18'i ondan sonra devam edelim.
Tabii. Tamam.
17 toplumsal cinsiyet eşitliğine ilişkin düzenlemelerden vazgeçeceğiz diyor.
Kesinlikle.
Evet.
Evet.
Bir de 18 Fulbright Komisyonu'nun faaliyetlerinin sonlandırılmasını belirtiyor. Buyurun bunun üçüyle ilgili bir yorum daha alalım.
Şimdi tabii şunu ifade etmek istiyorum. Yani Livatan'ın bir insan hakkı olmayacağını bütün insanlar, yani Rusya bunu yasaklamış.
Bütün inançlar da bunu yasaklar.
Bütün Hristiyanlar, Yahudiler, Mecusiler bu insan hakkı olamaz, mümkün değil.
Budistler de yani normal ilahi dinlerin dışındaki herkes.
Kesin. Yani insan olan, bak insan olan herkes bunu reddediyor ama maalesef üzülerek ifade ediyorum. Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı diyor ki bu insan hakkıdır. Bu insana, bu tabii çok farklı şeyler.
Cumhurbaşkanı yardımcısı da başka şeyler söylüyor, adayı.
Bu insan hakkı değil, insana yapılabilecek en büyük hakarettir. Bunu kabul etmiyoruz. Yani bu hususta kesinlikle biz meclise girdiğimiz zaman yeniden Refah Partisi milletvekilleri Adnan Bozan kesinlikle buraları kapatacağımızı buradan ifade etmek istiyorum.
Burası net. Evet. Devam ediyoruz.
Ötesi yok.
18 Fulbright Komisyonu faaliyetlerini sonlandıracağız. 19 Dünya Sağlık Örgütü ile yapılan sözleşmelerin milli çıkarlarımıza uygun hale getireceğiz. 20 Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgelerinde İslam kardeşliği esas alınarak ırkçılığın önlenmesi ve devlet millet kaynaşması sağlayacağız. Bu da çok önemli.
Tabi burası da çok önemli. Müsaade ederseniz buraya da bir yorum yapayım.
Evet.
Tabii biz şunu ifade etmek istiyoruz. Ülkemiz Türküyle, Kürdüyle, Çerkeziyle, Abazasıyla, bir Sünnisiyle, Alevisiyle, yani bayrağımıza bayrağımız, vatanımıza da vatanımız diyen bütün kardeşlerimizin asli unsurudur.
Sünnisiyle, Alevisiyle.
Hiç kimseyi bizim ayırt etmemiz veya ayrıştırmamız veya ötekileştirmemiz mümkün değil.
Biz bir vücudun azaları gibiyiz. Kıyamete kadar da bu ülke insanını Allah'ın izniyle ülkemizi kimse bölemez.
Evet.
Biz bu konuda kardeş olmuşuz, bir bütün olmuşuz. Biz 85 milyon bizim düşüncemiz, partimizin düşüncesi, fikri 85 milyon vatan evladını kardeş yapmaya geliyoruz. Bizim projemiz, çalışmalarımız budur. Aynı Allah'a inanıyoruz, aynı kıbleye yöneliyoruz. Aynı kitaba iman etmişiz, aynı peygambere inanmışız. Bizi kimse bölemez. Biz bu ülkede, bu ülkenin çıkar ve menfaatleri noktasında doğusuyla, batısıyla, kuzeyiyle, güneyiyle biz kardeşiz. Bunu belirtmek istiyorum.
Evet. Devam ediyoruz. 21 D8'in canlandırılması ve D60'ın temellerinin atılması. D8'i rahmetli Necmettin Erbakan hocamız kurmuştu.
Şimdi aynen öyle. Şimdi şunu ifade edeyim.
Yani bu bir anlamda D60 İslam İşbirliği Konseyi'nin daha profesyonel hali mi oluyor?
58 tane İslam ülkesi. Tabii biz bugün
Avrupa Birliği gibi.
yaklaşık 60 yıldır Avrupa Birliği'nin kapısında bekliyoruz. Yani bizi biz yapan değerlerimizden vazgeçmemize rağmen Avrupa Birliği bizi bir türlü bünyesine kabul etmedi. Biz de şunu ifade ediyoruz. Diyoruz ki siz bizi kabul etmezseniz Avrupa, biz de 60'ları kuracağız. Türkiye Cumhuriyetlerle yürüyeceğiz.
Kabul ederlerse bundan vazgeçmeyeceğiz herhalde.
Ya hayır, kesinlikle geçmeyeceğiz. Niye? Bir pazar, yani bugün Avrupa Birliği'ne Sayın Sarı niye giriyoruz? Orada
Hem ticari pazar hem kültürel değiş.
pastadan pay alalım. Yani orada kesinlikle bir pazar oluşsun. Ürettiklerimizi satalım. Biz zaten D8'leri kurduğumuz zaman Türkiye,
Ama orada gelişmişlik kriterleri, insan hakları kriterleri ve benzeri kriterler de var. Maalesef bu olayların bazıları da bu kriterlerden dolayı, dayatılan kriterlerden dolayı başımıza geldi.
şimdi tabi Avrupa'nın bir takım kriterleri olabilir ama bugün dünya bu 58 tane Müslüman ülkesinin gençlik olarak diyorum.
Sadece ticari pazar değil yani.
Dünyanın en genç nüfusu Türkiye'de.
Türkiye'de evet.
Dünyanın en genç nüfusu bu saydığımız 58 tane ülkede. Avrupa artık ihtiyarladı. Avrupa, Amerika bunlar artık ihtiyarladı.
Hı hı.
Bizim bunlardan çok büyük daha değerlerimiz var. Yeraltı, yerüstü kaynakları noktasında elimizdeki imkanlarımız var.
Anladım. Evet, oraya daha <laughs> devam etmeyelim.
Ama şunu da ifade etmek istiyorum, özür diliyorum.
Buyurun. Buyurun. Ben şeyi de yapmak istemiyorum.
Kesinlikle şunu ifade etmek istiyoruz.
İzleyicilerimizi de yormak istemiyorum.
Biz diyoruz ki Müslüman ülkelerin kaynakları, yeraltı, yerüstü alın teri o ülkede yaşayan insanların olacak.
Kısa bir öz.
Bir başkası ona müdahale edemeyecek, el uzatamayacak. Özellikle Amerika'ya sesleniyorum.
60 ülke bir araya gelecek ve evet.
Gelecekler ve bir takım zulümler ortadan kalkacak.
Yani bütün İslam dünyasının Kudüs'te yaşanan olayları izlemesi gibi, Libya'da yaşanan olaylar gibi, Suriye'de yaşanan olaylar gibi.
Onu da anlatacağız. Onu da anlatacağız. Kesinlikle. Tabii.
Devam ediyoruz Sayın Bozan. 22. Kuzey Kıbrıs Cumhuriyeti'nin kazanılmış haklarının taviz verilmeden daha fazlası için gayret göstereceğiz. 23. Kudüs ile ilgili kırmızı çizgimizin korunması.
Kudüs noktasında özür diliyorum.
Evet, buyurun.
Tabii Kudüs sadece Türkiye Müslümanlarının değil, sadece Filistin Müslümanlarının değil. Kudüs dünyada yaşayan bütün Müslümanların ortak değeridir.
Dünya tüm Müslümanların. Aslında bu sadece Müslümanların değil, Yahudilerin de Hristiyanların da bizim de, ama onlar şu an art niyetli davranıyorlar ve art niyetli kullanıyorlar.
Ya, özellikle tabii Yahudilerin ama biz şunu ifade ediyoruz. Diyoruz ki Kudüs özgürleşmediği müddetçe yeryüzündeki Müslümanlar huzur bulamayacaklar.
Ama yeryüzündeki Müslümanlar birleşmediği müddetçe
Biz inşallah ki o konuda Cumhurbaşkanımızın da çalışması var. Allah kendisinden razı olsun diyorum. Biz Cumhurbaşkanımızla beraber mutlaka Kudüs'ü özgürleştireceğiz. Kudüs Müslümanların dünya tarihin devam ettiği müddetçe Kudüs Müslümanların olacak. Niye? Kudüs Müslümanların ilk kıblesidir. Resulullah Efendimizin miraca çıkmış olduğu yerdir. Kudüs bizim olmazsa olmaz projelerimiz arasındadır.
Kudüs için 21. madde olan D8'in canlandırılması ve D60'ın temellerinin samimi bir şekilde atılması gerektiğini de dile getirmek isteriz.
Evet.
24. Suriyelilerin güvenli şekilde ülkelerine dönüşünün temin edilmesi. Evet, Fatih Bey'in protokollerinden biri de buymuş yani.
Evet, tabii.
Göçmenler tamam misafir ama onların da güvenli bir şekilde geri dönmesini arzu ediyormuş.
5 milyon yaklaşık Türkiye'de Suriyeli kardeşimiz var. Kardeşimiz diyorum.
Kayıtlı 5 milyon.
Tabii, kesinlikle bu kardeşlerimizi böyle emniyet içerisinde Suriye'ye göndereceğiz.
Kayıt dışı değil yani. Bir de onları da katarsak.
Bu da neyle olacak? Bu da D60'larla inşallah olacak. Türkiye Cumhuriyetlerle olacak. Bu konuda Cumhurbaşkanımızın önderliğinde biz bu projeleri hayatiyete mutlaka geçireceğiz.
Evet. Devam ediyoruz. Süresiz nafaka konusundaki mağduriyetlerin giderilmesi için gereken adımlar atılacak. Bu da önemli bir konu. Milli Eğitim müfredatının milli ve manevi değerlerimize uygun hale getirilmesi sağlanacak.
Müsaade ederseniz oraya da dokunmak istiyorum.
Buyurun.
Tabii zaman geçiyor ama bunlar bizim kanayan yaramız.
Evet.
Yani bunların zihniyeti 70 yıl önce neyse bugün aynı durdukları yerde. Efendim işte biz 5 yaşındaki çocuğun Kur'an okumasını asla kabul etmiyoruz. Ya vatandaş çocuğuna 5 yaşında da öğretir Kur'an'ı, 3 yaşında da öğretir. Yani vatandaş Kur'an'ı öğretir, mealini öğretir, tefsirini öğretir, Resulullah Efendimiz'i tanıtır, senin buna helalı tanıtır, haramı tanıtır.
Sayın Bozan,
Yani siz bundan niye...
şunu eklemek istiyorum mesela buraya. Ya adamlar doğan çocuğunu götürüp vaftiz ediyorlar. Kilisede hayatına başlatıyor. O ardından sürekli kiliseyle ilişkili hale getiriyorlar ve hayatlarını bu şekilde sürdürüyorlar. Yani bizim Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde, Müslüman bir ülkede çocuğunu Kur'an kursuna göndermekten daha doğal ne olabilir ki?
Tabii bunu dünyaya ispat eden bizim ecdadımızdır.
Ki zorunlu değil bu yani. İsteyen gönderir yani.
Yani 600 yıl Osmanlı bir tarafta cami, bir tarafta havra, bir tarafta kilise.
Milli Eğitim müfredatı da bu şekilde.
Hiç kimsenin inancına dokunulmamış. Yani inanç hürriyeti çok önemlidir. Bu noktada bunların gayesi, amacı yatıyorlar din, kalkıyorlar din. Efendim ama dinin sahibi Allah'tır. Bunu da burada belirtmek istiyorum.
Evet.
Evet.
27 önemli bir maddelerden biri yine gözüme çarpıyor. Zinanın suç sayılması kanunu geri getirilecek. 28 mazottan vergi alınmaması. Bu tarım faaliyetleri için mi?
Tarım tabii.
Tarım faaliyetlerinde mazot vergisiz olarak çiftçilerimize sunulacak.
Özellikle tarım tabii.
Yine devam ediyor 29. Gübre fiyatlarına en az %50 sübvansiyon uygulanması, devlet desteği sunulacak.
Kesin, onu zaten biliyor, evet.
Yani gübrenin fiyatının ne olduğunu bir önemi yok. Yarısını devlet destekleyecek.
Kesinlikle.
Üretimle ilgili yol açılacak.
Kesinlikle.
30 da engellilerin maaşlarının asgari ücret seviyesine çıkarılmasını sağlayacak. Maddelerin hepsi dolu dolu. Aslında maddelerin hepsi bir anlamda hükümeti eleştirisel maddeler ve bunların düzeltilmesiyle ilgili işaretler.
Şimdi biz diyoruz ki biz milletimize sevdalıyız.
Hani özür dilerim, şunu soruyorum.
Evet.
Mesela biz programımızın başında şunu söyledik. Ya vatandaşın sorunları ne, dertleri ne? Ama gördüğüm kadarıyla Fatih Bey bu vatandaşı gayet iyi dinlemiş. Vatandaşı samimiyetle gelen bütün şikayetlerini derlemiş, toparlamış ve AK Parti'ye sunmuş. Bu 30 maddeyle bütün beklentileri karşılayabilecek seviyeye getirmiş. Yani en çok şikayetler bunlar ve Fatih Bey bunu sunmuş yani.
Şimdi Sayın Sarı, biz niye Millet İttifakı'nın yanında olmadığımız 30 maddelik saydınız. Teşekkür ediyorum. Şimdi Millet İttifakı nasıl bir şunu bir özür buyurun.
Özür dilerim, şunu eklemek istiyorum. Şunu eklemek istiyorum. Aslında ben bu maddeleri okuduğumda Vatanını, milletini, halkını, vatandaşlarını, inanç özgürlüğünü savunan insanların tamamı, sevenlerin tamamından bahsediyorum. Aslında şu anda AK Parti hükümetinin yola başladıktan sonra zaman içerisinde kademeli olarak eleştirisel hale gelmesinin temelindeki bu 30 madde var. Fatih Bey aslında Sayın Cumhurbaşkanımıza bakın, milletin size ulaşıp söyleyemediği şeyleri ben size sunuyorum, önünüze koyuyorum. Sorunlar bunlar. Çözeceksek birlikte ben sizin yanınıza gelirim demiş.
Kesinlikle.
Hayırlara vesile olsun diyoruz artık.
Şimdi şunu ifade etmek istiyorum. Bizim Millet İttifakı'nın yanında olmayışımızın en büyük nedenlerinden bir tanesi, bunlar kendi çıkar ve menfaatlerini gözeterek, mesela 7 parti bir araya gelmişler, Cumhurbaşkan yardımcısı olacaklarını ifade etmişler. İşte şu kadar bakanlık istiyoruz, şu kadar milletvekillik istiyor.
Pazarlıkla.
Bir pazarlık. Yani burada sadece kendi nefislerini, millet yok orada. Millet İttifakı ismi ama millet orada yok. Kendi çıkar ve menfaatleri var. Ama bizim genel başkanımız Doktor Fatih Erbakan Bey kesinlikle ben Cumhurbaşkanı yardımcısı olacağım demedi.
Herhangi bir talep ya da yapan yok.
Ben kesinlikle ama kesinlikle şu kadar milletvekilliği istiyorum, şu kadar bakanlık istiyorum, efendim şu kurumlar bize bağlansın.
Ya bu 30 maddelik protokol çok net.
Bunların hiçbir tanesi yok. Ne var? Millet var. Biz milletimiz için bu 30 madde milletin olmazsa olmaz çıkar ve menfaatleri. Biz bunu diyoruz. Yani bizim Cumhur İttifakı'yla yol yürümemizin, Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'la yürümemizin en büyük nedenlerinden bir tanesi bu 30 madde. Bir diğer husus, şunu da ifade etmek istiyorum. Yine bu şeyle ilgili bunun altını çizerek ifade ediyorum. Bizi izleyen kardeşlerimize, vatandaşlarımıza, oy kullanacak kardeşlerimize, arkadaşlar bizim baraj diye bir problemimiz yok.
Ona geleceğiz başkanım.
Bunu kasıtlı yapıyorlar, bilginiz olsun.
Ona geleceğiz.